Aziz kardeşlerim, Rabbimiz Azze ve Celle Enfal suresindeki bir ayette buyuruyor ki <clears throat> ey iman edenler, mana itibariyle mealini söylüyorum. Ey iman edenler, size hayat verecek şeylere çağırdığı zaman Allah'a ve Resulüne itaat edin. Size hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman bu ayeti lütfen unutmayın. Size hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman Allah'a ve Resulüne itaat edin. Tüccar kardeşlerim, ticaretle uğraşan Müslümanlar, ticaretle ilgili Hazreti Muhammed Aleyhisselam ne dediyse onda hayat vardır. Onda bereket vardır. Onda huzur vardır. Aile huzuru da iş yerinde de huzurlu olursunuz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ticaretle ilgili söylemediği şey yaparsanız huzurunuz kaçar. Allah öyle diyor Celle Celaluhu. Ayeti böyle anlayacağız. Ey bir yerde yönetici olan benim Müslüman kardeşim, yöneticilikte nelere dikkat edeceksin? Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a kulak verirsen yöneticiliğinde hayat vardır. Yoksa o yöneticiliğinde sıkıntılar çıkar, problemler çıkar. O yöneticiliğinin hayatı bitmiş demektir. Şah damarı kesilmiş demektir. Ey evin kadınları, hanımlar, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın size öğrettiği şekliyle bir hanımlık yaparsanız evde, annelik yaparsanız o anneliğinizde ve hanımlığınızda hayat vardır. O yuvada huzur vardır. O ailede hayat vardır. Yoksa hayat yoktur orada. Size hayat verecek şeyleri çağırdığı zaman Allah ve Resulüne itaat edin diyor. Ey babalar, eşlerinize ve çocuklarınıza karşı Resul-i Ekrem'in öğrettiği şekliyle babalık yaparsanız, eşlerinize kocalık yaparsanız sizin kocalığınızda, babalığınızda hayat vardır. Huzur vardır, bereket vardır. Aksi halde huzur, hayat ve bereket olmaz. Ey Müslüman kızlar, Resulullah'ın öğrettiği şekliyle giyinirseniz sizin gençliğinizde, genç kızlığınızda hayat vardır, edep vardır, haya vardır, utanma vardır, iffet vardır. Muhammed Aleyhisselam'ın öğretmediği, tam tersi men ettiği şekliyle giyinirseniz hayat olmaz, huzur olmaz, sonunuz felaket olur. Perperişan bir dünya yaşarsınız. Aziz kardeşlerim, bunları çocuklarımıza öğreteceğiz. Müslümanın kızı yarı çırılçıplak bir vaziyette sokağa çıkamaz. Ey Müslüman anneler, babalar, çevrenize bunu söyleyin. Müslüman bir kız çocuğunun, bir annenin tesettür diye bir görev var.